Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün <laughs> ne yapıyoruz? Hocam Kick'te yayındayız. Şimdi şöyle bir şey var. Dediler ki abi biz çark videosunu çok seviyoruz dediler. Ben de gittim. Gerçek çark satın aldım. Evet. Ya işte abi seyircilerine kıymet veren biri olmak lazım değil mi Tolgacığım?
Evet, organik çarkı çok seviyoruz.
Evet, çok güzel oğlum, dünyanın en güzel şeyi. Baksana. Bu arada evinde çark olanlar bu videoyu beğenebilir mi?
Beğendim.
Like sayısı düştü. Yapma. Olmayanlar da beğensin.
Hı?
Kanka manyak mısın? Gerçekten evinizde çark yok mu sizin?
Abi yok.
Niye? Oğlum çok eğlenceli.
Niye ne? Ne?
Baksana.
Ben sitede de çeviriyorum, çok güzel. <laughs>
Çok tatlı. İşte bugün dedik ki bu çarkı almış ya şunu yapalım dedik. Bu çarkı dolduralım ve sıfırdan kadro kuralım. Oğlum çok tatlı ya. Valla böyle şey mesela okey'e mi gideyim, annemle mi gideyim, kaynanamla mi gideyim yapıp böyle çevresim var yani. Öyle tatlı bir çark. Hocam bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Satın aldık bunu. Reel kart çarkın seçtiği kart türüne göre kadro kuruyoruz. Kaybedersek çarkın seçtiği kadar epic siliyoruz kardeşim.
Tamam.
Ekip hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Biz bunu yazacağız. Yazma kısmında sizi kanser etmek istemiyoruz. Yazdıktan sonra buradayız. Oynat bakalım. Hocam çarkı kurduk geldik. Kendimizi de buraya koyduk. Kadro kurma aşamasında kadro böyle olacak. Maçta ana ekrana geçeriz. Şimdi neler koyduk buna, bunlardan bahsedelim hızlıca. Şöyle geldik hocam. Epic Showtime Standard Pot, Big Time Paket ve bunun yanına hocam İflas ve Joker de var. Şimdi İflas'ta ne oluyor hocam? Eğer İflas gelirse bu kadroda o bölgenin en kötü oyuncusunu alıyoruz. Ama Joker gelirse kendi istediğimiz oyuncu alıyoruz.
He, şimdi işin rengi değişti hocam.
Ve kaybedersek Epic sayısına da yine çark karar veriyor. Beyler hazır mıyız, anladık mı?
Evet abi hazırız. Hazırız abi.
Hazırız.
Şimdi arkadaşlar masanın altına gittiği için altı zaten altını görmeyeceksiniz. Siz sadece şuna bakacaksınız.
<laughs>
Bilginiz olsun çünkü altı tehlikeli. Gerek var mı?
Yok.
Var.
Ha şu şekilde müthiş görünmüyor mu?
<laughs>
Bak.
Bence böyle müthiş. Ben müthiş
Kral ne
Bu çok iyi.
müthiş.
bileyim Evet.
Önce pozisyonu seçiyoruz. Kaleden başlıyorum o zaman.
Evet.
Bak Joker, Epic, Showtime, Pot, Standard, Big Time, Paket, Standart, İflas. Bunların hepsi var.
Yazı da Remzi abinin bu arada.
Hocam yazı da benim. Çapraz yazınca biraz kötü oldu ama olsun. Olsun. Hocam çark videonun devamını istiyorsan like atmayı unutma. Kaleci geliyor.
Haydi bakalım.
Abi çömme efekt sesi geliyor mu? Çük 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 çük.
Oo.
Dur lan.
Aa.
Dur artık.
Dur dur. Dayı.
Burada oynama var ama abi.
<laughs>
Dursana.
Alttan çeviriyor Remzi abi.
Biraz ya. <laughs> Neyle çevirdiğimi bir düşün bak.
<laughs>
Kendi havada.
Abi duruyor gibi.
Abi durdu herhalde. Duruyor. Oo.
Dur artık adam.
Hocam.
Showtime.
Tamam. <laughs>
Hoppa.
<laughs>
Hocam biraz yavaş çevirmemiz lazımmış. Yoksa 3 gün sürecek.
Durmuyor. Courtois'ı mı aldım, Donnarumma'yı mı?
Abi bence Donnarumma ya.
Donnarumma ya.
<laughs> Peki hocam sağ bekteyiz. İnşallah bakalım.
<laughs>
Biraz dur. Şöyle biraz yavaş çevireyim.
Abi ben şimdi.
Tamam. Böyle olursa belki hızlı durur. Ha durdu.
Elledi.
Paket geldi kanka.
He.
Hayda.
Ne var ki oğlum sen? Paket yok ki senin herhalde, var mı?
Kanka paket sağ bekimiz var mı bize?
Var abi. Hani yok. Var var.
Kim var?
Nerede? Nerede var?
Liverpool kartı var şey. Aa şey yok.
Paket yok bende. Bu paketleri niye alıyoruz? Biz paketlerin hepsini sildik. Baştan çeviriyorum. Dur lan biraz hızlı böyle dur. Ha. Oğlum paket yokmuş bize var ya, paket geldiğinde baştan mı çevireceğiz? Ben varım.
Show.
Hocam.
Ne geldi lan?
Showtime geldi kanka.
Showtime.
Ha.
Sağ stoperdeyiz. Remzi hile yapıyor oğlum. İki elim havada hile yapacak tek yöntem var, o da YouTube'a gitmez. <laughs> Bak big time.
Ne geldi?
Big time.
Hocam stoperde big time'ımız var mı bizim? Yok Tolga. Niye koyduruyorsun bunları?
Ne bileyim abi, vardır hesabı. Kuart türlerini saydım ben.
Oğlum Van ya Remzi abi Van de Ven'i silmeseydin görün orada olacak.
Van de Ven big time miydi?
<laughs> Evet.
Hocam bakalım.
Abi ne geldi? Standart.
Hayda. Al oradan.
Oğlum adamın standart Rüdiger'i var orada, Eder Militao'yla bakıyor.
Rüdiger'i al Rüdiger'e.
Sol stoper. Güzel. Bu iş yapar abi.
Hayda.
Epic. Burada sol stopere kim alalım?
Yok edici birini alırsak patlarız abi.
Aynen. O yüzden hocam şu sağ beklere geldiğimizde Baba Thuram'ı alıyorum.
Burhan.
Yok lan ben gerçi Showtime'ın Thuram iyidir ya.
Burhan.
Sol bekteyim.
Haydi bakalım.
Aa, hızlı döndürdü. Geçmiş olsun. 5 dakika.
Yok yok kanka, şöyle çapraz tutunca yavaş geliyor.
<laughs> Standart.
Ay! O koydum. Koydum.
Ne? O kim lan?
Epic.
Costa Curta.
Aa, Epic'te kan ben onu standartta gördüm lan.
Çok çaprazda kaldı. Bak inanmıyorsan.
Abi inanıyorum bir şey sadece ben standart diye seviniyordum ama.
Yok orada kaldı.
<laughs> Pardon.
Hocam dostayız. Haydi.
Elin havada dursun kral. Elini indirme. Ne yazıyordu? Foto.
Arkadaş bana güvenmiyorlar benim çarkta. Potu.
Ne ya? Bu da bu.
Dostlar kim alıyoruz pot?
Jorginho var sadece gibi.
Abi Lemina almıyor muyuz? Pot Lemina.
O sözleşme.
Gerçi doğru, bunu da pot grubuna aldık biz.
Evet almıyor muyuz?
Mesela şimdi
Aa.
D lan bu.
Jorginho'yu bırakıp D Lemina'yı mı?
<laughs> Aldın kral aldın aldın.
Aldın değişme delikanlı ol. Aldın değişmeyeceksin.
Oho. Paket o paket.
Arda'nın suçu abi, ben ne diyeyim ben sana yani.
Göbek.
Biraz hızlı oldu abi, ne yapıyorsun?
Ah paket geldi. Göbekte paketim var mı? Yok.
Bak abi mesela şu an paketlerdeki oyuncular gibi olabilir. Gavi olur mu? Szoboszlai gibi. Epic paketlerin içindelerdi.
Ya tamam lanet olsun.
Ha, öyle oluyor mu? Ben bir mantık önermiştim.
Ya var ya.
<laughs>
Sağ olsun.
Orta saha önce Allah sonra Allah.
Standart standart.
Ne geldi?
<laughs> Standart geldi.
Allah kahretmesin.
K, B, O, K. Joao Mario mu alıyoruz? Ava'da bakıyormuş reisim.
<laughs> Çekmiyor muyuz João Mario?
Oo, abi
Çekmiyor muyuz?
Ya Allah kahretmesin. Ne yapacağım ben şu an?
Oğlum benim ruhum daraldı, ileriye bak.
Sol OS'deyiz.
Remzi abi var ya.
Sol OS'deyiz.
Bir de klasman da yüksek. Oh.
Lan ben bir de dün ilk 2000'de falan
Abi çark elinde değil de bir alttan elle yapıyor.
hile yapıyoruz dediniz. Ben de pantolonu geri giydim.
<laughs>
Abi stoper Santfor, sağ Santfor ne olur, ne olur.
Abi dur.
Epic.
Abi çarkta bir taktik buldum, halledeceğim, sen rahat ol, bana güven. Ne geldi lan?
Joker'de kaldı.
Kardeş bakayım. Hadi.
Bakayım kardeş oraya.
Abi Joker'imi kimden yana kullanırım?
Of ya.
Yani tiki taka oynayacaksan bu dizilişle mi oynayacaksın?
Koller. Koller almıyor muyuz?
Kolleri alırsa ortayı Mario mu atacak?
Koller almıyor. <laughs> Evet.
Evet. Bak bakayım yüksekten pasını, sen dalga geçiyorsun da.
<laughs> Koller, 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 koller.
Mario'nun yüksekten pası 96, haberin olsun.
Aha, kalk dedi yarın ben.
Abi dur. Dur bastı ya. Taktik bulmuş. İki kere sağa kaydırınca epic geliyor. Ne geldi? <laughs> Gördün mü? İki kere sağ kaydır. Yanına da koller attık mı baba? Mario ile ortaya dayarız. Shevchenko topu indirir. Bu ne kanka değişik.
Ya bir koller al da eğlenek ya. Bir koller al da eğlenek ya.
Lan kolleri nasıl kullanayım bu kadroda?
Abi Mario'nun yüksekten pası 96, pike yapan ortası var.
Mario var. Abi De Bruyne de var. İyi pas atar araya.
Ha, 83'müş o.
83.
<laughs> Oğlum bunun pasını kesmişler.
E tamam, mükemmel. Mükemmel abi.
Adamın pası yok. Tamam, kaç tane jokerim olsun?
Abi şu kadroda ben de 3 diyecektim.
3 olsun abi. 3.
O yüzden 4 olsun.
3 tane yedek seçiyoruz.
Tamam.
Evet.
İnşallah.
O ne? Kutu mu yazıyor? <laughs>
Putu putu.
Potu. Sıralak genel dereceden alacağım abi. En iyi potu kim var?
Genelde 100. İn abi aşağı.
İn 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 in. İn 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 in.
Bok yedik ki. Oo, Vinicius Junior.
Ne?
Oo, Vini Junior.
Vinicius Junior dedim bilerek. Vinicius Junior tabii. Ama sol açık. Mbappe var ama o da geriye gelen fırsatçı golcü. Abi.
Oğlum geriye gelen Mbappe tek ben çıkardım.
Doğru doğru.
Abi Mbappe daha mantıklı bu kadroda.
Ama abi belki şey de gelebilir.
Mbappe var o zaman abi.
Showtime gelir, bombacıyı alırız.
Tamam Mbappe yine yedekte. Değişen bir şey yok, onu kovmuyoruz ya.
A gelmiş abi.
Al sana potum. Al sana Showtime.
Abi işte bomba çalırız.
<laughs>
Standart olup en iyi basılı olan kim var bende lan, işe yarar?
Rodri var abi.
Rodri var.
Aşağı bakarsa diye Rodri'yi mi çekeriz?
Mantıklı, Remine'ye güven olmaz.
Rice da var abi. Rice da var.
Rice.
Declan Rice.
Abi sen
Abi ama ben Rodri'ye forvet yok mu lan?
ya abi düz forvet hayatında kaç kere oynattın standart?
Geçen hafta Arda'ya Lewandowski 3 tane tıklattım.
Ya kral var da boş ver. Abi dur, taktik buldum.
Son.
Bak çarkın hilesi.
He.
Epi'ye getir o yazıyı. Tamam. Yukarı aşağı yap. Sonra bir anda bırak. Bırak.
Ne? Epic çıkarma taktiği mi bu?
Geldi.
<laughs>
İzle. İzle geldi. Epic geldi. Ne geldi?
Standart geldi.
Standart. <laughs>
Şöyle yapsam epic gelirdi, seni dinledim biliyor musun?
Standart. <laughs>
Oğlum biz çok mu standart yazdık? İki taneydi değil mi abi? <laughs>
Tamam kadro böyle, Allah kahretmesin. O zaman şunu söylüyorum. Kaç tane epic sileceğime renkler karar versin. Yeşil gelirse 1, sarı gelirse 2, pembe gelirse 3, turuncu gelirse 4. Okey miyiz?
Okey, let's go.
Yeşil 1, sarı 2, pembe 3, turuncu 4. Başka renk yok zaten.
Tamam. Aynen.
Allah'ım bir yeşil ya.
Pembe en sonuncu muydu?
Turuncu, turuncu, turuncu.
Dur, turuncu, turuncu. Dur.
Turuncu. <laughs> 4 tane epic.
Hanım şu çarkı yak.
Peki.
<laughs>
Abi peki kazanamazsak mıydı, kaybedersek miydi?
Kazanamazsak kanka gelişi yok bizim.
Evet tamam. Oo, çok güzel oldu.
Hocam kadroyu toparlayıp maça gidelim. Kaybederse kazanmazsak 4 epic siliyoruz. Oynat bakalım.
Oh.
Ve hocam kadromuzu ayarladık. Maçımıza geldik. Allah sonumuzu hayretsin. Sıralama çok yüksek. 1915 puan falan. Oha. Rakiple bir K geldi. Rakip de çok büyük geldi hocam. Kaybedersek eksi 30 yeriz. Kazanmamız çok zor. İşimiz çok zor. Ya almışken şu formayı oynatak ya. Ben formayı seviyorum. Milan'da gelmişken. Allah'ım ne olur aşağı bakmasınlar ya. Çok güzel. Kimse Rodri aşağı bakıyor. Ulan Lemina aşağı bakar diye Rodri aldık, o aşağı bakıyor. Rakibin kadroyu merak ediyorum hocam. Tolga rakibe bak. Tolga.
Abi bombacı kullanıyor sanırım biraz aktif olarak. Ne düşünüyorsun?
Adam dünya binincisi ha.
Fark ettim. Biz de dünya sonuncusundan mı gidiyoruz bundan sonra?
Allah'ım neydi günah? Oğlum Joao Mario var. Adamda son var ya. Ya
Bizimki daha iyi bu arada. Haksız rekabet.
başaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz hocam. Lemina'mıza güveniyoruz. Şimdi Romario. Şöyle hocam De Bruyne'ye. De Bruyne. Reis ne alaka? Bir saniye. Donnarumma baba be. Varsın be. Bu piyasanın en büyüğüsün hocam. Shevchenko hocam. Joao Mario indirebilir mi? Joao Mario. Szoboszlai. Rummenigge'yi gördük hocam. Kevin De Bruyne. Aa, De Bruyne bak. Sizden de ayrılacakmış da. Futbol ne oldu? Kafadan bitirdin dayı. Şöyle geldik hocam Shevchenko'ya. Shevchenko indiremedi. Joao Mario, Szoboszlai, Joao Mario. Hocam şurada Shevchenko'ya doğru. Shevchenko. Hocam bir çalım. Shevchenko bir de plase. Ah be yavaş gitti. İki çalım birden attım orada da. Babacım Szoboszlai. Abicim. Tamam sakin. Rüdiger. Ah be. Ben Szoboszlai'yi oynadım da. Neyse son. Hocam Szoboszlai. Bıraktı Joao Mario'ya. Joao Mario bıraktı Shevchenko'ya. Shevchenko. Shevchenko. Aşağı indik. Rummenigge vardı. Haydi dikkat.
Hayır. Hayır hocam. Turam. Hocam. Çok güzelsin Costa Curta. Hocam De Bruyne. Joao Mario gelmiyor. Allah kahretmesin. O kaybı. Hocam. Hop bir şey yok. O bombacı falan var. 22'ye kadar güzel dayandık. Bence yeneceğiz lan bunu hadi. Şimdi hocam Pavel Nedved. Gel abi dikkat. Helal Donnarumma. Hocam Maldini'ye dikkat edelim. Messi'ye düşürme düşürme düşürme. Kornerleri vermeyelim lan. Lan vermeyelim oğlum. 4 epik çıktı bir de. Allah'ım 4'ü nereden sileceğim? Şimdi hocam dikkat ediyoruz. Yemiyoruz. Lemina baba harikasın. Walker bıraktı De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Hocam vallahi gidiyordun Lemina. Yemin ederim gidiyordun, geri vazgeçtin. Ya vazgeçtin ya. Bana fake attın ya. Utanmazsın oğlum. Bana niye fake atıyorsun? Rakip atacağım fake'i. Abacım Şevşenko, Şevşenko, Şevşenko. Tık. Abicim. Santra hayat kurtarır. Kof'tan vazgeçme tamam. Sevinenler herkes şu an tekrar şey oldu arkadaşlar, mutsuz oldu. Böyle devam. Devam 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 devam. Baba Joao Mario. Hemen rakibe direkt cevabını verdik. Bu iyi oldu. Kyle Walker. Hocam Szoboszlai'ye. Szoboszlai'den Joao Mario'ya. Mario. Olga.
Efendim abi.
Ayakta duramıyor ayakta.
Ama Lemina gibi gol yedirmiyor.
Attırmıyor da.
Gerek yok.
Baba Rüdiger. Şimdi son. Şöyle geldi Romario. Hocam Walker. Oynadık. Dikkat. Hayır. Hayır. Donnarumma babaannene hacca göndereyim. Adam 3 tane bombacıya bomba atıyor. Bunu kim aldı dedi Tolgaylar'da. Ya bu çocuk. Courtois'yı alsam hiç yemezdi bunları ya. Ya Allah kahretmesin ya. Courtois'yı alsam yemezdi. Bunlar dedi ki abi Donnarumma dedi. Bomba yiyip duruyoruz. Çift geri aldı takımı. Al kanka al. Baba Shevchenko. Mecbur comeback atacağız. Son. Hocam Costa Curta bıraktı Lemina'ya. Lemina bıraktı Szoboszlai'ye. Szoboszlai. Şöyle Rummenigge'ye. Rummenigge. Hocam. Gel abi gel gel. Bombacıların yeteneklerini konuşturabilirsin ama biz de bileğimizi konuştururuz. Dayımın oğlu. Gel. Öyle çift geri almak yok. Şöyle hocam Szoboszlai. Matius. Orada. Ya Allah belanı versin ya. Nasıl bir kaleciymişsin sen? Bir tane tut be. Lan nerelerden gol çıkarmaya çalışıyoruz ya? Bir tane tut baba be. Eşek misin lan? Uğurcan'ı alsaydım keşke. Allah kahretmesin. Sen neymişsin ya? Babacım dikkat. Dikkat Costa Curta. Yeriz onu. Onu yeriz. Onu yeriz. Onu yeriz. Onu yeriz.
Allah Allah, nefessiz kaldım.
Şu donlarım olmasa ne yapacak?
Onun ben babaannesini açça göndereyim kanka.
<laughs>
Babacım oyuncu değişikliği yapacağız da kim var ki? Aa, neyse Mbappe var da. Oraya Costa Curta. Szoboszlai. Oy çalıma bak. Hocam Rummenigge. Shevchenko. Hocam şöyle Joao Mario'ya. Joao Mario. 5 kişi bindirdi. 5 kişi bindirdi. Hadi atacağız ya. Ama Szoboszlai bıraktı De Bruyne. De Bruyne. Rummenigge. Thuram. Costa Curta. Hocam Lemina bıraktı Bruno Fernandes'e. Çok güzel. Bruno. Hocam bıraktı Şev'e. Şev. Hop. Thuram neredesin Thuram? Ben Thuram'ı oynatmaktan vazgeçmiştim biliyorsunuz. Thuram'la oynamıyordum ama niye Thuram'ı seçtiysem. Yani onun yerine Cannavaro alabilirdim. Kaleye tutsaydı keşke kanka, onu da atardım. Adam sadece bombacılarla bomba atarak maçı kazanıyor ya. Tebrik ederim. Adam kötü vurmuyor. Adam iyi vuruyor. Ama Donnarumma çok uzun boylu olmasına rağmen kurtarabilirdi. Babacım Rummenigge. Hocam Walker. Son dakika artık. Şişirdim. Biriniz de alın be. Lan iyi mücadele ettim ya. Vallahi iyi mücadele ettim ya. Çabaladım lan. Yemin ederim çabaladım. Bir dangalak yüzüne gitti abi. Ah be olsun. İyi oynadım. Gene de çok güzel oynadım. Ben dünya 900.süydüm. Bu challenge'lar yüzüne yediğim eksi 60 oldu ya. Kasıyorum kasıyorum kasıyorum. Sonra bir challenge yapıyorum, böyle oluyor. Bir epic silmekten daha kötü bir şey ya. Oyuncular kısmına geldik. Beyler kadroyu kurarken tatlı tatlı konuşuyordunuz. Şimdi neredesiniz ekip?
Ben diyor o esnada tuvaletteydim. Birisi diyor ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız be.
Abi ağlıyorum da ağlıyorum ben.
Merhabalar.
4 epik girdi.
Abi özür dileriz vallahi.
Abi vallahi donlarım var ben. Oğlum çok üzüldüm lan RK abim benim. Ne siliyoruz?
Oğlum köpeğe sıkmışlar lan.
Ne siliyoruz abi? Ha, 4 tane mi? Sayılıyor mu bu? Ha bunu zevkine siliyor. Bu da çok zengin herhalde ama 2'dir Rize 2'ni epik siliyor. Yeter be adam.
Gerçi epic değil, bunu silmeyeceğim.
Ne oldu? Şov yapıyordun ya. Silsene lan.
Abi ben abi şişi kabulüm bakımı işler misin?
Silsene lan. Silsene oğlum. O yanındaki Ronaldo'yu da silsene lan. Yer mi oğlum? Sil lan orada 97 kırnalı Ronaldo'yu.
Hadi şey hadi. Hadi ne oldu yemiyor mu hadi.
Hadi.
Ha, sil.
Dur oğlum Arda'cığım epik silecek zaten 4 tane dur.
Ha tamam.
Dur oğlum o kadar da üstüne gitme oğlum. Bir kurşunda biz sıkmıyor. <laughs> Biz sıktık zaten.
Abi Pet'i de sileriz.
Ne siliyoruz abi? 1.
Seri hırrımeler.
Eli Showtime'a kayıyor bak. Eli nasıl Showtime'a kayıyor?
Bak. Bak rahmetli adamı siliyor. Oğlum yapma lan.
Lan rahmetliyi niye siliyorsun? Rahmetliyi niye siliyorsun?
2. Bak Carlos gözü bürüdü. Sıra bize geliyor.
Oha!
250 maçta bir gol Donnarumma da atmıştır bu arada. Bu da eşekmiş.
3.
Oha, Real sildi lan komple. Real düşmanı sanırım Arda.
Dur. Aga bu Barça'yı aldıktan beri zaten değişti bu adam.
Fark ettim, fark ettim.
Bugünden sonra oluşabilecek bütün challenge'larda hayatım kayabilir.
Visca Barça diyor. <laughs>
Bugünden sonra silebileceğim bir adam kalmadı.
Visca Barça, Visca Catalunya.
Catalunya.
Abi Donnarumma ya.
<laughs>
Ben sana kurtu al dedim.
Videoyu bence like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni çark fikirlerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.